Tarih sahnesinde öyle anlar vardır ki, bir milletin kaderi o anlarda yazılır. Çanakkale, işte tam da böyle bir destanın adıdır. Dünyanın en güçlü ordularına karşı imanla, cesaretle ve kanla yazılmış bir zafer. Eğer Çanakkale düşseydi, bugün bu topraklarda belki de biz olmayacaktık. Ama biz vardık, buradaydık ve Çanakkale'yi geçilmez kıldık. Çanakkale zaferiyle ilgili on önemli bilgi. bir. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. Mustafa Kemal'in Conk Bayırı'nda askerlerine söylediği bu tarihi emir, Çanakkale ruhunun en büyük göstergesidir. Askerlerimiz vatan uğruna gözlerini kırpmadan şehit oldu. iki. elli yedinci alayın tamamı şehit düştü. Mustafa Kemal'in emrindeki elli yedinci alay, düşmanı durdurmak için kahramanca savaştı. Hiçbiri geri adım atmadı ve alayın tamamı şehit oldu. Bugün Türk ordusunda elli yedinci alay yoktur. Çünkü onların kahramanlığı ebedidir. üç. Nusret Mayın gemisinin mucizevi zaferi. Yüzbaşı Tophaneli İsmail Hakkı Bey komutasındaki Nusret Mayın gemisi, gece yarısı büyük bir gizlilikle yirmi altı mayın döşedi. Ertesi gün bu mayınlara çarpan İngiliz ve Fransız gemileri boğaza gömüldü. dört. Seyit Onbaşı'nın insanüstü gücü, normalde üç kişinin kaldırabileceği iki yüz yetmiş beş kilogramlık top mermisini tek başına kaldırıp namluya sürdü. Attığı mermi, İngilizlerin en büyük gemisi Ocağı'nı batırdı. beş. Mustafa Kemal'in kurşun geçirmez saati, anafartalarda göğsüne isabet eden bir şarapnel parçası cebindeki saate çarptı. Eğer o saat olmasaydı, Mustafa Kemal orada şehit düşebilir ve Türkiye Cumhuriyeti hiç kurulmayabilirdi. altı. Tüm dünya hayran kaldı. Çanakkale'de Türk askerinin mertliği, İngiliz ve Anzak subaylarını bile hayran bıraktı. Bir İngiliz subay anılarında şöyle yazdı: Biz Çanakkale'de Türk askerinin cesaretine değil, ölüme gülerek gidişine yenildik. yedi. Mermiler havada çarpıştı. Çanakkale Savaşı'nda havada çarpışan iki mermi bulundu. Bu, savaşın ne kadar şiddetli geçtiğinin en somut kanıtlarından biridir. sekiz. Vatan için koşan on beşlikler. Eğitimlerini bırakıp cepheye koşan on beş on altı yaşındaki gençler Çanakkale'de şehit düştü. Bu yüzden o dönemde liselerin çoğu mezun veremedi. dokuz. Çanakkale geçilmez. Dünyanın en güçlü donanmalarına karşı destansı bir direniş gösterildi ve düşman geri püskürtüldü. Çanakkale, Türk milletinin yeniden doğuşunun simgesi oldu. on. Çanakkale'de doğan bir millet, bu zafer Türk milletine bağımsızlık ruhunu aşıladı ve Kurtuluş Savaşı'na ilham verdi. Eğer Çanakkale kaybedilseydi, Türkiye belki de hiç var olmayacaktı.
Çanakkale, toprağa düşenlerin değil, sonsuza dek yükselenlerin zaferidir. O gün Mehmetçik, süngüsüyle bir milletin kaderini yazdı, kanıyla vatanın tapusunu mühürledi. Bugün bu bayrak göklerde dalgalanıyorsa, ezanlar yankılanıyorsa, bilin ki o kahramanların ruhu hala bu topraklarda nöbettedir. Çanakkale geçilmez, vatan bölünmez.